Çok uzak bir ülkede günün birinde bir prensesle evlenmeyi her şeyden çok isteyen bir prens yaşarmış. Ama yaşadığı ülkenin yasalarına göre prensin evleneceği kızın soylu kan taşıması, yani gerçek bir prenses olması şartmış. Bu yüzden prens uzun bir yolculuğa çıkarak evleneceği kadını aramaya karar vermiş. Kuzeyden güneye, batıdan doğuya kendi krallığını karış karış dolaşmış. Ama hiçbir yerde bir prensese rastlayamamış. Ardından uzak diyarlarda denemiş şansını. Prenses olduğunu iddia eden genç kızlarla tanışmış ama onların gerçek prenses olduğuna bir türlü ikna olamamış. Kafasında şüphe uyandıran bir unsur mutlaka oluyormuş. Kiminin görünüşü, kiminin konuşması, kiminin de hali tavrı yüzünden onların soylu kan taşımadığını anlayabiliyormuş. Gittikçe ümidini yitiren prens böyle böyle tüm dünyayı dolaşmış. Aylar süren ideal eş arayışını bitirdiğinde de çaresiz sarayına dönmeye karar vermiş. Bir akşam gökyüzünde kara bulutlar belirmiş. Hava gittikçe soğumuş ve sonunda çok şiddetli bir fırtına kopmuş. Söylenenlere göre yıllardır böylesi görülmemişmiş. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor, sokak lambaları yanıp yanıp sönüyor, arka arkaya şimşekler çakarken gökyüzü kulakları sağır edecek şiddette gürlüyormuş. Sokaklar bomboşmuş. Çünkü sıcacık evlerine giren insanlar soba başında ısınmaya çalışıyor. Derken sarayın kapısı çalınmış. Kralın muhafızları kapıyı açınca tir tir titreyen bir genç kız bulmuşlar karşılarında. Kız iliklerine kadar ıslanmışmış. Anlattığına göre uzak diyarlardaki bir krallıktan gelmiş buralara. Bir prensesmiş. Saraydaki kimse söylediklerine inanmamış. Çünkü görüntüsü bakımından hiç de bir prensese benzemiyormuş. O sırada kuşkucu kraliçenin aklına bir fikir gelmiş. Ben bu kızın gerçek bir prenses olup olmadığını anlamanın bir yolunu biliyorum. Bu sözleri söyledikten sonra koşa koşa konuk odasına giden kraliçe yatağın altına bir bezelye tanesi yerleştirmiş. Üzerine de yirmi kat şilteyle yirmi kat yorgan örtmüş. Sonra genç kızın yanına gidip odasına götürmüş onu ve iyi geceler dilemiş.
Prenses bir an önce uyumak için can atıyormuş. Fakat olanca yorgunluğuna rağmen bir türlü uykuya dalamamış. Bir şey onu rahatsız ediyor, sırtına bir şeyler batıyor gibi geliyormuş. Ertesi sabah ağrılar içinde ve bir gece öncekinden de yorgun halde uyanmış. Kralla kraliçe onun kapısını tıklatıp güzelce dinlenip dinlenemediğini sormuşlar. Prenses yüzüne zoraki bir gülümseme yerleştirerek açmış kapıyı ve "Üzgünüm ama bütün gece gözümü bile kırpmadım" demiş. Benim için hazırlatılan yatakta ne sorun var bilmiyorum ama sırtıma bir şey batıp durdu. Hatta bir ara kalkıp çarşafların altına baktım ama bir şey göremedim. Kral ve kraliçe sevinçle bakışmışlar. Nihayet oğullarına layık bir kıza rastladıkları için ikisi de çok mutluymuş. Meğer kraliçe yirmi kat şilteyle yirmi kat yorganın en altına minicik bir bezelye tanesi yerleştirmişmiş. Ve o bezelye tanesini sadece soylu bir genç kız hissedebilirmiş. Neden biliyor musunuz? Gerçek prenseslerin teni narin olurmuş da ondan. Böylece prensin yanına koşup ona müjdeli haberi vermişler. Genç adam nihayet gerçek prensesin bulunmasına çok sevinmiş. Çünkü saraya konuk gelen nazlı prenses hem çok güzelmiş hem de yüzünün temizliği iyi bir kalbi olduğunu gösteriyormuş. Hiç zaman kaybetmeden ve içinde en ufak bir şüphe izi olmadan kıza evlenme teklifi etmiş. Prenses de teklifi kabul etmiş. Böylece genç çift gösterişli bir törenle evlenmiş. Bezelye tanesine ne mi olmuş? İncecik kristalden bir fanusun içine koymuşlar onu. Ve fanusu Kraliyet Sarayı Müzesi'nin baş köşesine yerleştirmişler.